Merhaba dostlar. Bugün size Almanya'da insanların yeni eşyalar nasıl çöpe attığını göstereceğim. Kısa bir video çekeceğim öyle. Bugün bir işe geldik. Baya çok. Ama müşteri işte bazı çöpleri atmak istiyor. Bakın şöyle bir ofisler için şöyle bir sandalye var. Bu şekilde görüyorsunuz. Daha yepyeni. Bunu atmak istiyor. Bir tane daha var aynı şekilde. Bu daha yeni. Yani bunu şu anda almaya kalksanız bu şekilde. Bunun fiyatı bence 150 avro falandır ama kendisi atmak istiyor. Bak şöyle bir şey var. Dolap var. Yataklar için bu şekilde. En önemlisi de bir tane şey var. Burada spor yapmak için bir tane bisiklet var. Bakın şu bisikleti şu anda burada almaya kalksam 1500 avro falandır. Türkiye'de ne kadar bilmiyorum ama çöpe atmak istiyor kendisi. Bu şekilde bakın şu lamba var bu şekilde. Bunu atmak istiyor. <clears throat> Şu sandalyeler var. Kendi terasınıza indirmek için bayağı yeniler bence bu şekilde. Öbür taraf şu mesela şu kompüteri atmak istiyor. Bu bilgisayarı atmak istiyor. Yani bir tane daha göstereyim size. Mesela bu şu ayakkabılık var bu şekilde çöpe atılmak için. Şu var. Bak şu ayakkabılık var. Başka şu dolaba bakın. Bu dolap şu anda yani Türkiye'de diyebilirim ki fiyatı ne kadar? 10-15 bin lira bu. Şu dolabı mesela daha yepyeni. Hepsini çöpe atacak. Kapıları bu şekilde açılıyor. Bakın bu şekilde. Şunu atmak istiyor. Şöyle bir ne oluyor artık buna ne diyorlar? Dolap mı diyelim? Regal diyoruz buna. Şunları atmak istiyor. Şöyle bir laptop var bakın bu şekilde bunu atmak istiyor. Bu şekilde. Yani her şey yepyeni. Burada işte fazla böyle öyle işte hemen biraz eskidim hemen çöpe atıyorlar bu şekilde. Evet. Bu şekilde. Ha bir tane daha var. Şu gördüğünüz çamaşır makinesi karşıda onu atmak istiyor. Yani bunlar her gün yaptığımız şeyler yani böyle şeyleri her zaman çöpe atıyoruz. Yani eğer ihtiyacı olan insanlar, yeni gelen insanlarımız var. İhtiyacı olduğu zaman bana söylüyorlar. Hani götürüyorum hayrıma, kendine kullanıyorlar yani. Ama istemedikleri zaman çöpe götürüyorsun. Olduğu gibi çöpe döküyorsun. Yani çöpe atıyorsun. Böyle yani. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.